Zeynep geldi. Konuşalım mı?
Evet konuşalım. Zeynep. Canım iyi misin? Çok merak ettik seni.
İdare ediyorum işte.
Kerem'den haber aldık gerçi.
İyi, sevindim.
Ya ne oldu anlatmayacak mısın? Bir anda kayboldun gittin.
Sonra konuşalım mı bunu?
Hı, tabii nasıl istersen.
Sağ ol. Cihan Hoca geldi mi?
Ya biraz önce geçti. Odasındadır herhalde ya.
Tamam, görüşürüz. Bugün bir şey öğrendim. Annemizi babamızı biz seçiyoruz. Çünkü onlardan öğrenmemiz gereken şeyler var. Onların da bizden öğrenmesi gereken şeyler var.
Annem benden ne öğrendi bilmiyorum. Bunu ona sormak gerekir. Ama babamın hiçbir şey öğrenmediğini biliyorum. Çünkü babam beni hiç tanımadı. Benim babam yıllarca bir çerçevenin içinden baktı bana. Nereye gitsem onu da götürdüm yanımda. Siyah beyazdı benim babam. Hiç renklenmedi yüzü. Hiç gülmedi. Öylece baktı bana. Ama ben yıllar sonra öğrendim onun benim babam olmadığını. Annemin yalan söylediğini. Her şeyin yalan olduğunu. Ben çok geç öğrendim. Neden bizi terk etti?
Terk etmedim. Bilmiyordum.
Neden annemi hiç aramadın?
Bilmiyordum. Bilmiyordum. Bunları konuşuruz ama... Evet. Buradan başlayalım mı?
Gerçekten haberin yok muydu?
Yoktu.
Ama annem biliyordu. Ben ona çok sordum. Çok ısrar ettim, yalvardım.
Kızım. Hepsi geçmişte kaldı. Hepsini konuşuruz. Konuşma şimdi bunları. Tamam.
İyi misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.